Sizi tebrik ederim Kenan Bey. Yani sayenizde Karcı Holding denizlere de açıldı ha. Vallahi bravo. <laughs> Söylediğinizi yaptınız yani.
Ticaret beklemez efendim. Siz de söylemiştiniz ya, gün gelecek bu ülkenin her tarafında peynir ekmek gibi silah satılacak demiştiniz. Biz de petrol taşırken arada 3-5 tane tabanca, 5-6 tane tüfek taşısak ne olur?
Sizde hakikaten iş var Kenan Bey.
Teşekkür ederim efendim.
Yalnız ağzınızı sıkı tutacaksınız. Silah kaçakçılığı karlı iştir. Karı büyüktür ama riski de büyüktür. Sır olacaksınız.
Olduk bile. Efendim sizin çok güçlü siyasi çevreniz ve bağlantılarınız var. Diyorum ki Karcı Holding'e maliyeden bir müfettiş gelse. Hani onların defterlerini incelese, girdilerine çıktılarına baksa, bazı açıklar bulsa. Mesela vergi borçları, ihale usulsüzlükleri gibi.
Ve bunlar da Cemile Karcı'nın üstüne yıkılsa. Niyetinizi anlıyorum. Ama ya defterlerde açık yoksa, her şey usulüne göre ise?
Efendim, eğer maliye müfettişi isterse yumurtada bile kıl bulabilir. Hele de benim gibi biri bu defterlerin arasına kıllı yumurtalar koyarsa...
Peki, ben bakanla konuşurum.
Çok teşekkür ederim efendim. Allah'a ısmarladık.
Güle güle Kenan Bey.
Ben yaptıklarınız için teşekkür ediyorum size.
Rica ederim.
Ama ben anlamıyorum. Siz bunu niye yapıyor?
Söyledim ya, size yardım etmek için.
<laughs> Yok. Ben onu demiyor. Ben diyor ki siz neden o notu yazıp Ali'ye verdi borsada?
Yok canım, nereden çıkarıyorsunuz bunu?
Ben biliyor onu siz yazdı. Ama neden?
Hani Cemile yaptı diyordunuz. Hani Cemile Hanım yazmıştı.
Hı. Kenan Bey, nasıl diyorsunuz siz beni hafife alıyor. Ben aptal diye. Ben Cemile'ye suçladı çünkü öyle davranmak işime geliyor. Siz de bunu biliyor. Siz de Cemile ile uğraşıyor. Siz istiyor ki Cemile'nin başı hep dertli, kafası hep karışık. Siz istediğiniz gibi davranacak o zaman. Hı?
Ne yalan söyleyeyim. Akıllı olduğunuzu biliyordum ama bu kadarını tahmin etmiyordum.
Korkmayın. Ben kimse söylemeyecek. Ben diyor ki biz ikimiz birlik olabilir.
Bundan duyacağım memnuniyeti kelimelerle anlatamam. Bu demektir ki daha sık birlikte olacağız.
Öyle mi?
Diyorum ki acaba benim şirketlerimden birinde mi çalışsanız siz?
Çok memnun olurum.
Şöyle gözlerden uzak, kimsenin rahatsız edemeyeceği şekilde.
Ben uslu kız. Siz ne diyecek o zaman o olacak.
Başlangıçta benim şirkette çalıştığınızı Ali Bey'e söylemeyiz. Hı? Zamanı gelince haber veririz.
Siz daha iyi biliyor. Kenan Bey, biz birbirimize çok benziyor. Biz ikimiz çok iyi olacak.
Hiç şüphem yok.
Bekle beni, babacık da geldi. <laughs> Hoş geldin Ali.
Hayırdır? Pek neşelisin.
Ben iş buldum. Artık benimle çalışacak.
Ne iş? Nerede?
Bir küçük şirket var. Orada çalışacak.
Mustafa ne olacak?
Bakıcı var.
Nasıl? Sabahtan akşama kadar bakıcıyla mı kalacak? Her gün.
Sanki sen çok düşünüyorsun Mustafa. Hı? Daha dün sokağa benim çocuk değil ya.
Caroline, sen anlamamışsın. Ben Mustafa'yı değil, seni sokağa attım. Mustafa oğlum olmasaydı sen bu kapıdan biraz zor girerdin. Anladın mı?
Genel olarak son aylardaki yurt içi ve yurt dışı mali transfer hareketlerinin raporlarının birer örneklerini sizlere...
Girin. Cemile Hanım, iki adam geldi. Müfettiş olduklarını, toplantıya dahil olmak istediklerini söylüyorlar. Dahil olsunlar bakalım. Ne oluyor? Bu normal bir şey mi?
Vallahi ben de bilmiyorum anne. Göreceğiz.
Buyurun. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Cemile Hanım. Biz Maliye Bakanlığı'ndan geliyoruz. Karcı Holding ve bünyesindeki şirketler üzerinde bir teftiş yapmakla görevlendirildik. Bu konuda lazım gelen açıklamayı yapmak, bilgi vermek ve talimatlarımızı bildirmek için toplantınıza dahil olmayı istedik. Müsaade eder misiniz?
Tabii, buyurun.
Teşekkür ederim. Bir süre birlikte çalışacağız. Bizim görevimiz denetlemek ve teftiş yapmak. Bu hususta sizin de bize yardımcı olmanız herkesin yararına olacaktır elbette. Karcı Holding'in bütün şirketlerinin kayıtları ve defterleri incelenecek.
Nereden çıktı şimdi böyle durup dururken?
Durup dururken de olabilir ama durup dururken değil. Uzunca bir şikayet dilekçesi var Karcı Holding'le ilgili.
Bizim gocunacak bir şeyimiz yok. Belli ki bu dilekçeyi yazanlar kıskançlık hissiyle hareket etmişler. Siz lütfen görevinizi yapın, biz de mümkün olduğu kadar size yardımcı olmaya çalışalım.
Güzel. O halde herkese kolay gelsin. İyi çalışmalar.
Sağ olun.
Ha ne arıyor bunlar? Ya ben bu işlerden anlamam ki. Neye varır bunun sonu?
Ya eğer bir usulsüzlük ya da vergi borcu varsa işte bunun cezası gelir.
Nasıl yani? Ne cezası?
Para cezası olabilir ya da ne bileyim suça göre, suçun ağırlığına göre değişiyor.
Nereye varır peki?
Bilemiyorum ama hani geçmişte buna benzer durumlara ağır cezalar geldiğini biliyorum. Ama yani yapacağımız bir şey yok, bekleyeceğiz. Yani sonuçta bizim bir açığımız yok. Değil mi?
Cemile'nin holdingdeki son günleri bu. Çıkıp geldiği sefil hayata geri dönecek, az kaldı.
Bu küçük hissedarları ne yapacağız? Sami, Halil.
O iş kolay bu. Onların dosyaları hazır. İpleri elimizde. Çektik mi bitecekler.
Nuri, o namuslu çıktı. Onun dosyası yok.
Ama gördük ki onda da yürek yok değil mi bu?
<laughs> Anladım patron, tamamdır.
Evet. Yakında Karcı Holding hakiki sahibinin olacak.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.